Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Çoğunuzun da hakim olduğu üzere iki gün önce Şam'dan Motive'ye bir diss parçası gelmişti. Bu diss parçasının incelemesini kanalda yapmıştım ve bazı yorumlamalarda da bulunmuştum. Ben bir dinleyici olarak şarkıyı gerçekten hem sert hem de gerçekten güçlü bulmuştum. Türk piyasasının böyle bir uyanmaya ihtiyacı olduğunu da düşünenlerdendim. Endüstri daha farklı bakıyor olabilir olaya ama gerçekten yani rap dinleyicisinin aslında içinde olanları Şam bir nevi kendi müziğine yansıtmıştı ve bu şekilde dile getirmişti. Ve hatta ben de bunun hedef alınan insanlar tarafından bir uyanış çağrısı olmasını da dilemiştim. Kimseye ne bir saygısızlık ne bir hakaret amacı kesinlikle gütmüyorum. Kimsenin kalbi de kırılsın istemem. Bazı insanların ya da çok aç kitlenin dilediği gibi işte ortalık gerilsin, millet kavga etsin falan böyle değil tamamen. O sevdiğimiz, beğendiğimiz sanatçılar bu kavgasını kalemleri üzerinden yapsınlar. Çünkü bu insanlar aynı zamanda müzisyen ya. Bir acı çekseler bunları müziği üstünden dile getiriyorlar. Bir mutlulukları olduğunda bunu onun üstünden dile getiriyorlar. Ya da başarılarını müzik üzerinden anlatıyorlar. Bir dertleri, bir sıkıntıları, rahatsız oldukları, çirkin buldukları bir durum olduğunda da bunu müzikleri üzerinden anlatmaları gayet normal. Çünkü o zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman gerçek hissediyoruz işte. Bu kişi gerçek bir şarkı yapmış. Bu hisler gerçek hisler diye dinliyoruz. Parçanın paylaşılmasının üzerinden bir gün geçtikten sonra parçanın kapağını yapan Jess Instagram'dan bir açıklama videosu paylaştı.
Arkadaşlar herkese selamlar. Öncelikle yani malum konudan dolayı ve böyle bir durum içerisinde kaldığımdan dolayı herkesten ve herkesten öncelikle Savana ve Klank ailesinden çok özür diliyorum. Nasıl diyeceğim bilmiyorum. Ben bu şekilde olacağını düşünmemiştim ama sonuçları çok daha büyük oldu benim için ve kendimi çok kötü hissettim ve özür dilemenin de bir erdem olduğunu düşünüyorum. Bir daha böyle bir şeyin asla içinde olmamaya gayret göstereceğim ve olmayacağım da. Diyeceklerim bunlar. Umarım sizlere böyle bir durum için başınızı ağrıttığım için sizden tekrardan çok özür diliyorum.
Ben bu videoyu gördükten sonra öncelikle empatili bir şekilde, insani bir şekilde yaklaşarak yorum yaptım arkadaşlar. Demek ki rahatsız eden bir durumlar olmuş. Bu şarkı paylaşıldıktan sonra bazı şeyler yaşanmış ki bu kişi yaptığı şeyden belki de üzülmüş, belki de pişman olmuş. Samimidir değildir, onu sizin takdirinize bırakıyorum. Ama arkadaşlar bu yapılan hareket çok kötü bir hareket. Çünkü sen bir kapak fotoğrafı yapıyorsun değil mi? Bu senin işin. Sen işini bugün onunla yaparsın, yarın onunla yaparsın. Siyasiler bile bugün tartışıp yarın bir araya gelebiliyorlar yani. Bunlar bize garip gelmiyor. Öyle ki insanlar bugün çirkin ithamlarda bulunup saldırdıkları insanla yarın gülerek poz da verebiliyorlar. Bir diss parçasına kapak fotoğrafı hazırladın. Eskiden beraber çalıştığın insanlara karşı yapılan diss parçasına. Bu ne demek oluyor? Ben bu tartışmada bir taraftayım demek oluyor. Bunun sonucunda bir özür dileniyor ama özürün neden dilendiği bile dile getirilmiyor. Sadece bu kişilerden özür dilerim, kötü şeyler oldu, böyle olmasını istemezdim, bir daha böyle şeyler yapmayacağım şeklinde bir açıklama geliyor. E abi neden özür diledin ya? Biz bunu bilmiyoruz ki. Kapak fotoğrafı yaptın diye mi özür diledin sen?
Savana'dan dışarıya bilgi sızdırdığın için mi özür diledin? Neden özür dilediğini kamuoyuna duyurmak zorunda mı? Özel bir şey olamaz mı? Abi özel bir şeyse özel olarak gidip insanlardan özür dilersin. Kamuoyuna açıklama yapıyorsan yarım yamalak bir açıklama olduğu için çok da açıkçası bizim için bir değer taşımadı bu özür. Daha açık yüreklilikle yaptığım şu hareketlerle bu kişilere zarar verdim, bu kişileri incittim. Bu yüzden onlardan özür diliyorum şeklinde bir açıklama olsaydı ya çok ciddi söylüyorum şey derdim yani. Belki de kendine göre bile yanlış olan hareketler yapmışsın. Ama bunun sonucunda özür dilemişsin. Bu çok büyük bir erdem. Bu yüzden bence insanlar yargılamazdı. Ama bu özür videosunun şu anda herhangi bir geçerliliği yok yani bence. Ben öyle gözlemliyorum. Siz de katılır mısınız bilmiyorum. Daha sonra Motive bir Instagram hikayesi paylaştı arkadaşlar. Onu sizle beraber izlemek istiyorum ben de.
Biz seni tamamlayabilirdik ve yoluna daha iyi devam edebilirdin. Düzgün başarılar elde edebilirdin. Aileni daha farklı şekilde gururlandırabilirdin. Aileni böyle rezilliklerle meşgul etme. Kendine odaklan. Yani yaptığın şarkılarla bazı başarılar elde et veya işte ne bileyim sahnelerin olsun ya da seni seven insanlar olsun. Nefretten besleniyor seni takip edenler. Sen de nefretten besleniyorsun. Bu kısa sürer. Nefret her zaman bir yerde kesiliyor yani. Finalde senin sağlığın, iyiliğin daha önemli. Yanındakiler için de. Kimseyi şüpheye düşürmemeliydin. Ama yeniden böyle bir yol tercih ettin. Akıl sağlığından şüphe etmeleri çok can sıkıcı. O yüzden bir an önce mentalini düzelt. Şarkılarından önce. Bu arada sevenlerime ve e, dinleyenlere bu konuyu saçma da olsa takip edenlere e, küçük bir notum var. Ben e, ailemle birlikte bir bayram geçirdiğim ve onlarla beraber olduğum bir sürecin içerisinde olduğum için bununla ilgilenemedim. Farklı meşguliyetlerim var. Böyle meseleler önceliğim değil. Sizin de olmasın.
Açıklamanın en kötü kısmı yapmasıydı. Öncelikle adım adım gidersek Motive çok olgun bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sözler söylüyor, tavsiyeler veriyor, düşmanlık tohumları ekmiyor ve belki de en önemlisi sevgiden bahsediyor arkadaşlar. Ailesiyle beraber olduğunu, yaptığı işlerle Şam'ın da ailesini daha gururlandırabileceğini, çok güzel şeylerden bahsediyor. Açıklama hakkında yani böyle yapacağımız kötü bir yorum yok. Açıklama çok güzel, çok efendi, çok onurlu da bir açıklama arkadaşlar. Motive'nin zaten genel olarak geçmişten bugüne karakterini, duruşunu, hareketlerini her zaman sevdiğimizi, hatta müziğini de öyle. Her zaman sevdiğimizi ve buna saygı duyduğumuzu biliyoruz. Motive çoğu insan için Türkçe rap'in prensi. O kadar saygı duyulan bir insan. Ama şimdi gelelim Gucci Terlik yorumlamalarına arkadaşlar. Sana şarkıda ne söylendi Motive? Sen popçusun dendi.
Sen TikTokçusun dendi. Sen influencer'sın dendi. Bu influencer lafını her ne kadar direkt Pango'ya yönlendirmiş olsa da Motive'ye de böyle ithamlar var arkadaşlar. Artık bir rapçiden ziyade bir celebrity yakıştırmasını seversiniz sevmezsiniz Rojan Sibok bile yaptı arkadaşlar. Size güzel örneklerle bahsedeceğim buradan. eight Miles filmini rap seven bir insanın bana göre izlemesi lazım. eight Miles filmindeki Final Rap Battle'ında arkadaşlar Eminem oynadığı karakterle beraber son bir rap savaşına çıkıyor. İşte orada kazanan artık orayı kazanmış olacak. Arkadaşlar yaptığı rap şarkısında annesiyle beraber yaşadığını, kız arkadaşının karşı çetedeki birisiyle beraber olduğunu, kendi arkadaşlarının dövüldüğünü bunlardan bahsediyor. Hayatının zor geçtiğinden, zor şartlarda olduğundan bahsediyor.
This guy ain't no motherfucking M C. I know everything he's about to say against me.
Şimdi bir düşünürseniz mesela siz bir rapçisiniz, sizin ekibiniz karşı rapçi ekibini dövmüş. Onun kız arkadaşıyla beraber olmuş. Gidiyor annesiyle karavanda yaşıyor falan. Bunlar çok ezik özellikler gibi gösteriliyor değil mi? Ama öteki adam rapçi olduğu için, sözlerle beraber büyü yaptığı için bunu düşmanına karşı çok güzel kullanıyor. Çünkü onun silahı müzik arkadaşlar. Onun silahı yaptığı rap. Gidip de Instagram'dan hikaye atarak bir story ile paylaşmıyor.
Fuck y'all if you doubt me. I'm a piece of fucking white trash, I say it proudly. And fuck this battle, I don't wanna win, I'm outie. Here, tell these people something they don't know about me.
Size bu arada niyetimi de söyleyeyim. Ortalık karışsın, kavga olsun, herkes bir gün diss yayınlasın diye bir düş en ufak bir düşünce varsa içimde ben de en büyük namert olayım yani. Şirketlerle beraber yayınlamak, kar amacı gütmek falan bunların hiçbirisi değil. Gidip de şirketten yayınlama ya. YouTube'da da paylaşma, gelir getiren hiçbir yerde paylaşma, tamam mı? Instagram sayfanda paylaş. Oradan görüp dinleyelim ama senin bir TikToker olmadığını, senin bir pop sanatçısı olmadığını, senin bir Instagram influencer olmadığını, gerçekten savunduğun gibi hislerini, düşüncelerini, cevabını biz gidelim de verdiğin şarkıdan görelim. Bazı insanlar Motive'nin Şam'ı çok fazla dikkate almadığını, bu yüzden şarkı yapmak için uğraşmayacağını, sadece hikaye atıp geçtiğini falan söylemişler arkadaşlar. Şam'ı çok fazla ciddiye almıyorsa hikaye de atmayabilirdi. Kamuoyuna açık bir şekilde tavsiye vermeyebilirdi. Gayet tabii diyebilirdi değil mi? Böyle şeyler yapmana gerek yok. Aileni başka şekilde gururlandır. Sahne yap, sevgi ek. Kamuoyuna bir açıklama yapıyor ama bunu yapmak için Instagram hikayesini kullanması bir rapçiye yakışmadı yani bence. Motive'nin kesinlikle Şam'a cevap veremeyecek donanımda olduğunu söylemiyorum. Motive'nin kötü bir rapçi olduğunu ben söylemiyorum. Bunu Şam'a sorarsanız Şam da bunu söyler bence. Ben geçen diss incelemesinde de bundan bahsetmiştim. Şam bence Motive'den nefret etmiyor. Motive'nin son zamanında yaptıklarından nefret ediyor sadece. Ve bahsettiğimiz gibi bu yapılan diss parçasının illa çok büyük saygısızlıklar, işte lanet, kavga falan olmasına da gerek yok arkadaşlar. Aynı bu hikaye, attığı hikayeyi hikaye bazında övmüştük ya. Bu ve buna benzer bir açıklamayla bir şarkı yapsaydı Biz yine onu konuşacaktık. Yani bizim aradığımız şey burada kan, gürültü, kavga değil. Ama rap sanatçısının rap yaparak cevap vermesi abi. Instagram hikayesi atarak değil. Şam yaptığı parçayla, parçanın gücüyle saygınlığını bir tık daha arttırdı bence kamuoyunda. Motive de aynı şekilde bunu yapabilirdi. Kavga etmeyebilirdi yine. Çok güzel bir şekilde. Efendi gibi müziğiyle cevap verebilirdi bence. Kendisi bu yolu tercih etmiş. Kendisi belki daha iyi bilir arkadaşlar. O öyle bir yol tercih etmiş. Ama arkadaşlar bunu bize sunarak yapıyor. Ve geri dönüşlerimizi de emin olun bekliyordur. Kamuoyuna bir açıklama yapıyor. Şam'a cevap vermiyor. İnsanlara bir açıklama yaptığı için insanlardan da ona bir cevap doğuyor. Ben kendi nezdimde böyle düşünüyorum. Bana katıldığınız noktalar olabilir, katılmadığınız noktalar olabilir. Şam'la ilgili, Motive ile ilgili düşüncelerinizi saygı çerçevesinde yorumlarda da tartışabiliriz. Arkadaşlar galiba telefondan gözükmüyor ama bilgisayardan girdiğinizde görebiliyorsunuz. Katıl kısmı açıldı ve çoğu arkadaşımız da kanala desteğini oradan gösteriyorlar. Size çok teşekkür ederim. Yani buradan Öden, Afrazyap, Silverhand, Mehmet Uğur, Çağlar Çelik, Emir, Ugly Rek, Yücef, Ecem Bayraktar, Tuğra. Arkadaşlar hepinize buradan yani desteğinizi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Ya sadece siz değil, izleyen, beğenen, yorum atan, burada olan, yanımda olan, benle bu deneyimi yaşayan herkese ben teşekkür ederim. Ama böyle desteğini gösterenlere de ekstra bir teşekkür etmek lazım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.